Valicilerin vali kutuları, tiner kutuları işte bu olmuş, tahrip edilmiş. Mehmet gel bak buradan çık bak. Bak şeyler çöküyor. Kubbeler çöküyor yavaş. Bu hamam Edirne'de ayakta kalabilmiş en önemli hamamlardan birisi. Esasında halk arasında da Gazi Mihal Hamamı olarak bilinen yapı, çok yakın bir konumda bulunan Gazi Mihal Camisi, köprüsü ve diğer bazı yapılar ki bugün artık ayakta olmayan başka yapılarla birlikte geniş bir külliyenin parçası olarak günümüze intikal etmiştir. Zaten içinde bulunduğu bölgede özellikle Edirne'nin Osmanlı fethi sonrasındaki gelişme sürecinde en önemli Osmanlı yerleşmelerinden birinin içinde kalmaktadır. Bu bölge özellikle ikinci Murat devrinde önem kazanan bir bölge ve bu da bölgede zaten başka hemen yakınında bulunan Şah Melek Camisi olsun, Şah Melek'in bugün artık ayakta kalmamış olan medresesi olsun ve civardaki diğer pek çok Osmanlı devri yapısından ayakta kalabilen güzel bir hamam örneği. Ama bu hamam ne yazık ki yıllardır bu durumda. Pek çok dönemde pek çok kişi tarafından bunun elden geçirilmesi, tamir edilmesi, restorasyonunun yapılması projeleri ele alındı.
Bir sürü proje çıkartıldı. Pek çok valilik tarafından önemli üzerinde duruldu. Fakat nedense çoğu bunların sonuçlanmadan kaldı ve cami, gördüğünüz gibi yakındaki camilerde bile yavaş yavaş tahribatlar başlamışken buradaki hamam zaten kaderine terk edildi. Camilerin şansı ibadete açık olmaları nedeniyle korunabilmeleri. Ama hamamların önemli bir şanssızlığı var. Hamamların daha sonraki süreçte kullanılamamaları nedeniyle böyle kaderine terk edilme durumunu rastlıyoruz. Yani sadece burada değil, başka hamamlarda da biz bunu görebiliyoruz. Aslında Osmanlı hamam mimarisinin en güzel örneklerinden biri bu. Birçok proje yapıldı. Az önce de söylediğim gibi buranın başka şekillerde kullanılmasına yönelik projeler yapıldı. Fakat hiçbir proje kesinlikle sonuca kalmadan, sonuca ulaşmadan kaldı. Bugün görüldüğü gibi tinercilerin, işte bali çekenlerin, sahipsizliği, şey, başka definecilerin ve bayağı tahribat yapan insanların etkisi alt kullanım alanı haline geldi ve ne yazık ki doğanın tahribatı da hızlı bir şekilde binayı şu anda kemirmekte, yok etmekte. Kubbelerde çöküntüler var, duvarlarda aşınmalar var ve bu Osmanlı mirasının en güzel hamam örneklerinden biri de yavaş yavaş yok olup gidiyor. Yani esasında bunun ele alınarak korunması aciliyet taşır bir hale aldı.